Kayalığın kenarı ileride.
Kasvetli. Yavaş Flik, beni tırmalıyorsun. Peki hangi yöne gideceğiz?
Şu tarafa, hayır, e, e, şu tarafa. Aa, aa.
Sanırım neden kimsenin kayalığın ötesine geçmediğini anlamaya başladık.
Evet, burada hiçbir şey yok. Aa! Ha? Bu da ne?
Neler oluyor Flo?
Olala!
Hadi bir şey buldu.
Aferin sana Flo. Bence bu altın mağara tarifine uyuyor.
Yani bunlar da dilek simleri.
Mağara bizi içeri davet ediyormuş gibi hisseden var mı acaba?
Ya da bizi kesin sonumuza çekiyor.
Buraya kadar geldik. Bütün Okyanus Krallığı bize güveniyor.
Hadi ekip.
Oo.
Vay canına.
Dilek Denizi'nin hazinesi.
Şuna baksanıza.
Dilek simi.
Dikkat edin. Kazayla bir şey dilemek istemezsiniz.
Burada bir sürü ganimet var ama gökkuşağı incisi yok.
İçimizden birinin onu dilemesi gerek ama kraliçe özellikle Okyanus Krallığı'ndan her Enchantimal'ın dilek simini bir daha kullanmasını yasakladı biliyorsunuz.
Aa, aa. Dilek tutmaya çalışırsak sihirlerimizi kaybedebilir miyiz?
Bu hazine bir tuzak.
Hmm. Kraliçe özellikle Okyanus Krallığı'ndan Enchantimal'lar diye belirtti mi? Wonderwood'lu Enchantimal'lar için dilek simi kuralı ne peki?
Oo, Wonderwood'dan hiç söz etmedi.
Tamam o zaman. Bu şey nasıl çalışıyor?
Teoride onu ellerinde tutuyorsun ve yürekten diliyorsun.
Ama dilek simi güçlüdür. Kazayla ömür boyu yetecek yosun istersen, ki kim yosun istemez, burada yosunların altında kalırız.
Bunu yapabilirsin Felicity.
Wonderwood gücü.
Sakin. Tilkiler çok iyi odaklanabilir. Umarım. Ah, dileğim, benim dileğim, gökkuşağı incisi. Gerçek yap onu.
Başardın.
Ve yosunların altında kalmadık.
İşte tüm sorunlar için çok üzgünüm.
Teşekkür ederim Felicity. Hadi bunu şehir merkezine götürelim hemen.
Maria için bir hediye.
Vay canına, bu mağara için mükemmel olurdu. Ama burada olmasının bir nedeni var. Onu geri koyun Bablar, yoksa... A, a, a. Çok geç. Yüzün.